Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü bir zaman diliminde gelmiş, kızı Hazreti Fatıma'yı omzunda gezdirmiştir Mekke sokaklarında. O kadar kızlarına sahip çıkıyordu. O kadar değer veriyor idi. İnsanlar diri diri kızlarını toprağa gömerken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke sokaklarında Fatıma'yı omzunda gezdiriyordu. Bunu herkes yapamaz. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yapıyordu. Kız çocuğunun ne kadar değerli olduğunu onlara gösteriyordu. Hazreti Fatıma annemiz bir gün evlendi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyarete geldi. Efendimiz onu gördüğü vakit ayağa kalkıyordu, biliyor musunuz? Ayağa geçim sıkıntısıdır. Geçim sıkıntısından korkuyorlardı. Onun için çocuklarını öldürüyorlardı. Aynı şimdi bizim memleketimizde, hasaten Türkiye'deki insanların kız çocuklarını geçim sıkıntısı korkusundan dolayı ne yapmaları? Diri diri toprağa gömmekten daha tehlikeli bir şey yaparaktan onu ne yapmaları kardeşlerim? Onu insanların önüne ataraktan maalesef maalesef yani kız çocuklarımızı insanların önüne, erkeklerin önüne ataraktan onları perişan ediyoruz. Bunun hesabını Allah'a veremeyeceğiz. Kızların çalışması caiz değildir. Ancak çalışması için bazı şartlar vardır. Onlar tahakkuk ettiği vakitte kızlar çalışabilir. Onun haricinde bir bayanın çalışması doğru değildir, haramdır. Erkeklerin içerisinde nasıl çalışır bir bayan? Oradaki cahiliye dönemindeki Arap kızını günah, ikinci sebep de şudur. Kızım haşa ne'uzubillah fahişe olur. Allah'tan korkar da işte e, fahişelik yapar diye korktuğundan dolayı kız çocuklarını öldürüyorlardı. beş altı yaşına kadar zorunlu olarak bakıyor, ondan sonra da öldürüyordu. Ama erkek çocuklarına karşı son derece düşkünlerdi. Bakın şimdi erkek çocuklarını kendilerine tahsis edip kızları ise Allahu Teala Hazretlerine nispet ediyorlardı. Ve yec'alûne lillâhil benâti subhânehu ve yec'alûne lillahi, Allah'a adıyorlar. Allah için Allah'ın kızlarıdır diyorlardı. E, subhanehu, noksan sıfatlardan Allah'ı tenzih ederiz. Kız sahibi değildir haşallah. Ne erkek ne kız çocuğu vardır. Ve lehum mâ yeştehûn. Sizin için ise istediğiniz şeyler vardır. İstedikleri nedir? Erkek çocuklarıdır. Ve izâ büşşire ahaduhum. O müşriklerden birisi müjdelendiği zaman da bil unsa, kız çocuğuyla geliyor oraya, ey Ahmet, Mehmet falanca senin kızın oldu. Şimdiki gibi eskiden şey yok. Ee, daha hanım, kadın hamileyken doktora götürüp de ultrason yaptıraraktan kız mı erkek mi olduğunu tespit edemiyor. Eğer şimdi yaşamış olsalardı kesinlikle ana, anne rahminde onu düşürtmeye çalışırlardı, kürtaj yaptırırlardı. İnanın aynı kafa, değişen bir şey yoktur. Ve izâ büşşire ahaduhum, onlardan birisi müjdelendiği zaman da bil unsa, kız çocuğu ile müjdelendiği vakitte zalle veçhuhu müsvetten ve huve kazîm, çok sinirli bir şekilde yüzü simsiyah olurdu. Yüzü simsiyah olurdu. Neden dolayı? Kız çocuğu doğmuş da onun haberini aldı. Ondan dolayı utanıyor. Yetevara minel kavmi, kavimden saklanırdı, gizlenirdi. Onların görmeyeceği yerlere giderdi günlerce. Niçin? Min su'i ma büşşira bihi, Müjdelenen şeyin, şeyin kötülüğünden dolayı, tabiri caizse uğursuzluğundan, karalığından, utanç vesilesi olmasından dolayı kızı oldu diye utanıyor ve kavminden uzaklaşıyor, günlerce eve gelmiyordu. Cahiliye işte böyle bir şeydi. Müsvetten vehve kazim ve çok sinirli oluyordu diyor. Eyumsikühü, acaba düşünüyordu. Eyumsikühü alahunin, ben bu çocuğu utançla birlikte böyle büyüteyim mi, bekleteyim mi? Em yedüssühü fit turabi, yoksa ben bunu toprağa mı gömeyim, ne yapayım diye kara kara düşünmeye başlardı. Ela sa'a ma yahkumun. Sizin verdiğiniz hüküm ne kadar kötü oldu diyor Allahu Teala Hazretleri. Bakın kardeşlerim, çocuğunu niçin gömüyordu? Geçim sıkıntısı bir, ileride büyüdüğü vakitte namussuzluk yapar, fahişelik yapar diye iki. Şimdi Türkiye'deki e, neyse ileri gitmek istemiyorum ama okullara gidin veya bazı yerlere gidin. Bir araştırın bakalım kaç tane kız kız çıkacak. Bunların hiç kimse düşünmüyor. Artık namus kavramı, ahlak kavramı ve namus kavramı memleketimizden tamamen kalkmış durumda. Allah muhafaza eylesin. Ne olacak bunun sonu? Allah-u Teala Hazretleri toplu bir bela verdiği vakitte herkes birlikte gidiyor. Sadece kötüler ölmüyor. İyiler de onun yanında götürüyor Mevla Teala Hazretleri. Onun için ne yapacağız kardeşlerim? Gelin mutlaka çocuklarımıza sahip çıkalım. Kız çocuklarımıza özellikle eğitimine önem verelim. Ama eğitim deyince kardeşlerim okuldan bahsetmiyorum ha. Bizim öyle bir derdimiz yoktur. Ben ilkokul mezunuyum. Diğerlerini dışarıdan okuduk. Gerek de yok zaten böyle bir şeye. İlkokula bile gerek yok şu anda. Her türlü eğitimi medresede zaten veriliyor kardeşlerim.